Evet, haftalık seri. Evet, biliyorsun her zaman gibi. Artık alıştık yani, haftalık bir seri bu. Ama çekmekte bir gün geciktim bu seriyi bu sefer. Ama geç olsun güç olmasın, bugün çekiyoruz. Ne? Neyi mi çekiyoruz? <laughs> Tabii ki de video çekiyoruz. Yani başka ne olabilirdi ki? Artık hiç giriş yapmaya bile gerek yok dursun. Biliyorsunuz ne olacağını. Beni etiketlediğiniz tuhaf, ucubevi, garip videolar izleyeceğiz bugün. Ampul Votos mu? <laughs> Gittikçe evriliyor artık bu kaza işi. Ama isimler gittikçe yaratıcı olmaya başladı valla.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
La, aa bu geçenki videoda da vardı.
Herkese salam.
Lan!
33 yaşım var.
Bu yeni oyunun yeni güncellemesi mi bu? Anime insanları ölüme teşebbüs ediyor işaret dili. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Daha devam mı ediyor bu? Gittikçe devam ediyor. Hiç durmuyor.
Çık. Havada şimşek. Görmüş müydünüz?
Görmemiştim. What the <laughs> Az önce yeni bir profil fotoğrafı yükledim. Çılgın. Bölüm 41 mi? Niye Türkçe lan bu? Abi adamı rahatsız ediyorsa ne yazmış biri. <laughs>
Herkese salam.
Gerçek mi oğlum? Ben bu oyunu çok merak ettim ya. Agalar toplandı agalar. Nasıl yani?
Oh my god, bro.
Baldekin bol ayaklı bol karışı çıkan bir yer. <laughs> Bu Goat oğlum, bu ilk orijinal bu. Lan!
Erkekler de doğum yapacak.
Ben buna oy veririm aga. Çok yetenekli birine benziyor umarım. Lan! Bu adam şey değil mi? Ama tıka! Niye her video böyle bir şey gelmek zorunda? Wow, sakin ol. Sakin ol, tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. <laughs> Bu adam delirmiş, kafayı yemiş. Bunu birine gönder. Neyi yapan birine gönder. Bunu hak eden. Neyleri hak eden? Devlet belgeleri mi? <laughs> No, no. No. Büyük ihtimal burayı sansürlemem gerekecek. <laughs> Büyük ihtimal bir şey bilmeyenler varsa War Thunder diye bir tane oyun var. Oranın oyuncuları biraz manyak. Oyunda mesela bir uçak var. İşte o uçağın zayıflıklarını, artılarını, eksilerini falan öğrenmek için devlet belgelerini çalıyorlarmış. Gidip oradan devlet belgelerinden uçağın bilgilerini falan kafayı yemişler o. Bu arada bunu sadece hani devlete zarar vermek ve devletle ilgili bir şey yapmak için yapmıyorlar. Cidden oyunda o uçak hakkında <laughs> bilgi almak için gidip belge çalıyor herifler.
Bu ne? Bu ne? Niye Taylandca bir dakikalık bana oyun ne kutu açılımlı olduğunu bile anlamadım bu. Bu ne?
Oy, burada kim varmış ha? Kazansın diye benden kaçabileceğini mi sandın ha?
Ne? <laughs> Ya oğlum yine mi bu herif ya?
Ben
Manyak mı bu adam? Allah aynı kişi mi biliyor musun? Geçen de biri C yangın tüpüne böyle hallediyordu.
Taklaya gideceksin.
Abi acıktın mı sen?
Acıktım.
Abi acıktıysan sandalye.
<laughs> Aynı ben, yemin ediyorum aynı ben. Bunu o şaka yaptım, şaka yaptım, aynı ben de şaka yaptım. Şimdi bundan bana bir sürü şey çıkaracaksınız ya. <laughs> Şu koltuğa oturduğu şey çok güzel ha. Abi dikkatli bakarsan adamın yüzünün biraz kırık olduğunu görebilirsin. Oğlum adamın ayağıyla niye başladı video ya? Allah Allah, ben anlamıyorum ki. Nasıl bu kadar kızarmış lan bu herif?
Hamburger yoksa çiğ köfte ye. Çiğ köfte yoksa ya başını ye.
<laughs> Bu arkadaki şarkı ne ama? Bu animeyi izliyorsunuz lan, çok güzel bu anime. Harry Potter One Punch Man karışımı. Tuhaf, ilginç bir şey. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Yemin ediyorum bu herif çok tuhaf bir herif ya. Gerçekten King of Ohio. Sen abi yazmış. Hangisi ben oğlum? Neye ben? Niye ben? Niye? Ne? Biri belirtmiş Ichigo aynı sen abi. Aynen öyle kardeşim, biliyorum. Oha o nasıl? Oğlum ne döküyorsun ya sen bunun üstüne? Bak siz bana dalga geçiyorsunuz, görüyor musun? Bak nasıl kızı reddediyorum. Bak. Gir lan diyor. Dayamayacak birazdan. Bekleyin siz. Bekleyin. Bekleyin. Ah, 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 oh, oh. Boom! Gördünüz mü? Baldiback edit. Riz Baldiback sonda.
Oh my God.
Oh!
Adios mio.
Oh my god. Baştakini bir daha alalım lütfen.
Oh my God.
Çok iyi.
6 6 Mr. Bombastic, Fantastic.
Abi bu doğru mu? Baldiback yine ne bilinmeyenler. Geçen izledim bu benim. Asya'da Kobra Murat ile 400 kez savaşıp 300, ha, yok 400 desen ona. Ahmet Aga'yı manipüle edip TT... Hiçbir alakam yok benim o durumla. Bence bu adam sesi kamufle olarak kullanmış. Burada bize devlet sırları veriyor. Ben size söyleyeyim bak. Bunun incelenmesi gerek. Bu ne oğlum? The fuck? <laughs> Bu gerçek mi? 2017 Burger King Toy. Güzel de ha bu Burger King oyuncuları. Bir ara buraya da geliyordu. Sonra anlamadığım bir şekilde. İyi ki gitmiş, iyi ki gitmiş. Allah'ım yabancılar bile bizim <laughs> bir şeyle taş geçiyor ya.
Bu ne?
Hola, mi nombre es Cansu.
Çok iyi etkinlik lan bu arada.
Mi Aleyna de Aytave.
Bence her sınıfta olması lazım bu etkinliğin.
Herkese salam. 33 yaşım var.
<laughs> Bunu kim editledi ya, Allah bela.
Ben geliyorum, kaçın. Gel bakalım. Tabii ki geliyorum lan. Kaçın lan.
What the actual Dünyanın en zengin insanları ve yaptıkları meslekler. Eşek ticaret. Nasıl yani? Elon Musk eşek. <laughs> Jeff Bezos soldaki. Ya ben galiba Jeff Bezos'un yolundan ilerleyeceğim. Sen beni neye etiketledin? Sen değil. Siz. Siz. <laughs> Adamın bir tane yorum yok. Adamın bir tane normal yorumu yok. Haberler. Tarihin sosyal sistemi rekoru kırıldı. İşaret dili çevirmeni. İşaret dili çevirmeni niye ben polisi arıyorum? Polisi yapacak bir şey yok. Bir kere yanlış çevirmiş. Böyle yapılmaz o. Tarihin dünya sosyal sistemi rekoru kırıldı nasıl yapılır? Tarihin dünya... <laughs> Lan her seferinde yapacağım sana. Bu ne? Bu ne?
Who would you lie for, lie for? This ain't the Bible.
Aga be, eski YouTube be.
I fall, don't ever fuck.
<laughs> Kardeşim araya beni de sıkıştırmış ya. Hayır dostum, hayır. Bu Attack on Titan'ın sonu olur. Asyalı Kobra Murat hakkında bilinmeyenler. Evet, dinliyorum. Asya'nın kralıdır. <laughs> Anca dalgamın kralı olur. <laughs> Kendisi bakışıyla Baldiback'i korkutmuştur. Kendisi 700'den fazla dil bilmemektedir. Daha Türkçe bilmiyor. <laughs> Maymunların %99'u zararsızdır. Maymunların %100'ü zararsızdır dostum. Maymunlar zararsız hayvan. Bu şakanın geleceğini biliyordum da sözümü tamamlayamadım. Şimdi Baldiback kendini izlerken kendini izliyor diye bunu bir daha atarsanız. Şimdi Baldiback kendini izlerken kendini izliyor, kendini izlerken kendini izliyor diye. Yok bir dakika. Şimdi de Baldiback kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyorken kendini izliyor izliyor. Ne düşündüğünü biliyorum, hayır. Hayır. Devam yok bunun, hayır. Fatih bir ara gülmüştü. Yapma. Yapma. <laughs> Yapma. Ya. <laughs> Abi adamda kanıt var, biz şimdi ne yapacağız? <laughs> Boku yedik vallahi, yapacak bir şey yok. Ortaya çıktı, ifşalandık. Zora vs Baldiback yasaklan.
ماشي، بس قبل ما امشي جايب لك معي هدية مدللة تليق بمقامك يا كبير.
Ya sen imposter gibi araya girmiş şu baksana. Sen bu video nasıl karşına çıkabilir ya? Nasıl karşına çıkabilir? Bu video senin keşfetinde ne var oğlum? Mesela benim böyle videoları etiketleyen insanları ben keşfetini çok merak ediyorum. Ne izliyor bu insanlar, ne izliyor sen ne beğeniyorsun karşına bu çıkıyor.
I put the new 4G.
The fuck, ne yapıyor lan o, oyun mu oynuyor?
Bloody bottles is underneath. 'Cause I'm a nigga.
<laughs> Adam yürüyerek Telefon nerede? Yine mi bu herif ya? Bu nasıl bu?
Fuck ya, what the fuck ya, bu ne oğlum ya, bu nasıl bir araba ya? Adam arabaya key card koymuş. Arabanın içinde inşaat bareti var. Hız göstergesinin yerinde okey taşları mı ne var orada? Su makinesi mi var orada? Abi nasıl bir araba? What the fuck? Ha, en azından <laughs> camlar otomatik sisteme geçmiş. Geçen sefer inşaat aleti gibi bir şey vardı. Evet, çiçekler güzel. Suyu hazır. Süper. Bana anlam ver. What the f... Cam sileceğine ipte mi takmış? Ne? Sağ koltuğun önünde akü mü duruyor? Bu adamı hapse atın ya. Yemin ediyorum bu adamı hapse atın. Bu adam gün yüzü görmemesi lazım. <laughs> Bak bir tane beni etiketlemişsin araya. Bu adam beni vurmazsa şimdi ben bir şey bilmiyorum ya. Ya etiketlemeyin artık benim öyle şeylere ya. What the f... Wow wow! İstanbul'un fenomen güçlerini uyandırmış sonunda. Oh, wow dostum sakin. Abi sen.
Miau.
Sen lan bu. Sen lan bu. Sen bu kim etiketisi?
Hocam pilav kilo yapar mı? Bir de tavanda örümcek var, ne yapmalıyım? Oğlum bak, bir daha bu tavanda örümcek var ne yapmalıyım diyene ana avrat söveceğim.
En azından sövmemiş. Nazikçe uyarmış.
Yapmayın, tamam mı? Adam gibi bir şey yazacaksanız yazın.
Yani.
Ananızı avradınızı da s**meyin bana ya. Tamam mı? Lakin orospu'nun lüzumu yok. Sizin ananız
<laughs> Reis hani dersi sövecektin ya. O uyarı boşuna mıydı yani? <laughs> What the fuck bu ne? One Piece'in bölümü 1.5 milyon mu izlenmiş? Oha! Oğlum dünyada 8 milyon insan yok mu zaten? Adamın kafasında peruk var diyor, iftira atıyorlar.
That bow tie say?
What the fuck?
Caps lock. You the type to get blocked in act shot.
Adam cap şakası yapmak için <laughs> taktığı şeye bak. What the Oy oy.
Oh, you hit a Hold on, let me stop.
Ne?
Let me take the ball. Let me take the glasses off. Hold on.
Oğlum nasıl çalıştırdı lan bunu ellerini kullanmadan? Ben şu an kendi keşfetimde şey oldum. Hipnoz oldum. Hah. Dalmışım ya. Lan keşfetimde bile rahat yok ya. Allah Allah. Leon değil mi lan bu? Pardon, bu Leon değil, ben Leon. 3v1 battle kim kazanır? Ama şu herif biraz sıkıntı ya. Şu herif bayağı bir sıkıntı. Bilmiyorum artık. Son bölümde bir şey yapmıştı bu herif, hala bugüne kadar hala anlayamadım orada ne yaptığını. Nasıl olur da toplum kadınlarla iletişim kurmamızı istiyor? Dünyadaki suçların %15'inin onlar tarafından işlenmesine rağmen mi? <laughs> %65'i... Matematiğim o kadar kötü ki bütün şaka boşa gitti.
Akşam en son videomda koluma bir leke bıraktıklarını söylemiştim. Onunla da alay ettiniz.
Reptilyanlar adamın koluna pitbull dövmesi yapmış. Gerçek mi bu? Burada da mı shitpost yakalandım ben ya? <laughs> Ne hareket mi ediyor? Biz pavyondan video atmış. Beni buna niye etiketledin lan? Abi seni çizdim, umarım beğenirsin. Fatih'e bir etiketler misin? Hemen bakıyorum. Lütfen. Lütfen fanboy olmuş olmuyor. Güzel çizmiş ama sanki biraz eşimi döven bir kamyoncuya <laughs> benzemişim gibi. Yasuo oynayan birisi 31. Niye beğeniyor? Ben buna like atarım aga. Ben buna like atarım.